Esenlikler sevgili bilim dostları. Biliyorsunuz ki önceki konumuzda şişme kozmolojisini hem ne olduğuyla hem de kanıtlarıyla beraber incelemiştik. Artık zamanın oku konusuna dönmenin tam sırası. Yani şişme kozmolojisi geldikten sonra zamanın oku nasıl değişiyor? Burada da kuantum titrenimlerinin daha genel olarak işleyip nasıl evrenimizin pürüzsüzleştiği konusunda ve düzlendiği konusunda bazı yorumlamalarda bulunacağız. Konumuza başlayalım. Şişme, pürüzsüzlük ve zamanın oku. Belki duyduğum coşku ön yargımı gizliyor olabilir ama günümüzde bilimin elde ettiği bütün gelişmeler ve kozmolojideki bütün ilerlemeler içimi hayranlıkla karışık bir korku ve alçak gönüllülükle dolduruyor. Yıllar önce genel göreliliğin temellerini okuyup uzay zamandaki küçük köşemizde Einstein'ın kuramını uygulayarak bütün evreninin evrimini öğrenebileceğimizi fark ettiğim zaman hissetmiş olduğum aceleciliği hiç kaybetmedim. Şimdi yirmi beş otuz yıl sonra teknolojideki ilerlemeler evrenin ilk anlarında nasıl davrandığıyla ilgili ve bir zamanlar soyut olan önerileri gözlemsel olarak sınıyor ve bu kuramlar gerçekten de işliyorlar. Ama kozmolojinin uzay ve zaman öyküsüyle olan ilişkisinin yanı sıra altıncı ve yedinci bölümlerde evrenin ilk dönemlerinin tarihini incelerken belirgin bir amaca yönelmiş olduğumuzu unutmayın. Zamanın okunun kökenini bulmak. O bölümlerden hatırlayacağınız gibi zamanın okunu açıklamak için bulabildiğimiz en inandırıcı yapı, evrenin ilk dönemlerinde son derece düzenli olması, yani sahneyi gelecekteki entropi artışına hazırlamak üzere evrendeki entropinin çok düşük olmasıydı. Aşırı derecede düzenli olması. Nasıl savaş ve barışın yapraklarının verilen bir ilk anda düzenli olmadıkları sürece gittikçe daha karışık olma gibi bir kapasiteleri yoksa, evren de ilk dönemlerinde son derece düzenli olmadıkça giderek daha düzensiz olma, yani sütün dökülmesi, yumurtanın kırılması, insanların yaşlanması gibi düzensiz olma kapasitesine sahip değildir. Karşı karşıya olduğumuz bilmece bu son derece düzenli düşük entropili başlangıç noktasının nasıl ortaya çıktığıdır. Şişme kozmolojisi bu konuda çok büyük ilerleme kaydetti ama ilgili ayrıntıları aklınızda kalmamış olma olasılığına karşı önce size bilmeceyi tam olarak hatırlatayım. Burayı hızlı geçeceğiz arkadaşlar. Diğer, diğer biliyorsunuz ki videolarda buraları anlatmıştık. Evrenin tarihinin ilk dönemlerinde maddenin uzaya bir örnek yayıldığı konusunda güçlü kanıtlar vardır ve bu konuda neredeyse hiç kuşku yoktur. Bu genellikle yüksek entropili bir durum olarak nitelendirilir.
Kapağı açıldığında kola şişesinin içinden çıkıp bütün odaya bir örnek yayılan karbondioksit molekülleri gibi. Ve bu yüzden çok yaygın olup bir açıklama gerektirmez. Ama bütün evreni göz önüne aldığımız zaman, yani işin içine kütle çekimi girdiğinde bir örnek madde dağılımı ender görülen, düşük entropili ve yüksek ölçüde düzenli bir durumdur. Çünkü kütle çekimi maddeyi kümeleşmeye zorlar. Benzer biçimde pürüzsüz ve bir örnek bir uzaysal eğriliğin entropisi de çok düşüktür. İnişli çıkışlı bir örnek olmayan bir uzaysal eğrilikle kıyaslandığında yüksek ölçüde düzenlidir. Burada bir örnek veriyor. Nasıl savaş ve barışın yapraklarının düzensiz olmasının pek çok şekli, düzenli olmasının yalnız tek bir şekli varsa, uzayın da düzensiz bir örnek olmayan bir şekle sahip olmasının birçok yolu varken neden tam olarak düzenli, pürüzsüz ve bir örnek olması olduğunu anlamaya çalışmamız gerekir. Bilmece şudur. Neden evrenin ilk dönemlerinde madde dağınık, kara delikler gibi yüksek entropili, kümeli bir dağılım yerine düşük entropili bir örnek bir dağılım sergiliyordu? Sanki birisi tarafından ayarlanmışçasına. Uzayın eğriliği niçin kara deliklerin yol açtığına benzer büyük çarpılmalar ve ciddi eğrilmeler göstermek yerine büyük ölçüde pürüzsüz, düzenli ve bir örnekti? Evet, şimdi şişme kozmolojisine gelebiliriz yanıta. İlk olarak Paul Davies ve Don Page tarafından ayrıntılı olarak incelendiği gibi şişme kozmolojisi bu konularda önemli görüşlere sahiptir. Bunun nasıl olduğunu görmek için bilmecenin temel varsayımının şunlar olduğunu aklınızda tutun. Herhangi bir yerde bir kümelenme ortaya çıktığında orada daha yüksek kütle çekimi alanı daha fazla madde çeker ve kümelenmeyi büyütür. Benzer şekilde uzayda herhangi bir yerde bir kırışıklık ortaya çıkarsa orada daha büyük olan kütle çekimi kırışıklığı daha da arttırır ve düzensiz, son derece bir örnek olmayan bir uzaysal eğrilik ortaya çıkarır. İşin içine kütle çekimi girdiği zaman sıradan, önemsiz, yüksek entropili durumlar kümeli ve yumruludur. Ama şuna dikkat edin. Bu düşünüş mantığı tümüyle bildiğimiz kütle çekiminin çekici doğasına dayanır. Küme ve yumrular büyür çünkü bunlar çevredeki maddeyi çekerek kendilerine katarlar.
Ama kısma şef, şişme evresi süresince hatırlayın, kütle çekimi iticiydi ve bu her şeyi değiştirdi. Uzayın şeklini ele alalım. İtici kütle çekiminin dışarı devasa itmesi uzayı o kadar hızlı şişirdi ki tıpkı buruşuk bir balonun şişirildiği zaman yüzeyindeki kırışıklıkların gerilerek kaybolması gibi başlangıçtaki yumru ve çarpıklıklar da pürüzsüzce gerildi. Dahası uzayın hacmi bu kısa şişme döneminde devasa bir faktörle büyüdüğü için tıpkı akvaryumumuzun hacmini olimpik yüzme havuzu kadar büyütmemiz sonucunda balık yoğunluğunun azalması gibi madde kümelerinin de yoğunluğu azaldı. Bu nedenle her ne kadar çekici kütle çekimi maddenin kümelenmesine ve uzaydaki kırışıklıkların büyümesine yol açmaktaysa da itici kütle çekimi bunun tersini yapar. Kümeleri ve kırışıklıkları küçüle-, küçülterek daha pürüzsüz, daha bir örnek bir sonucun ortaya çıkmasını sağlar. Not okumuyoruz arkadaşlar, önemli değil fazla. Böylece şişme patlamasının sonunda evrenin boyutu devasa bir şekilde büyümüş, uzayın eğriliğinde var olan bir örneklik bozuklukları gerilerek kırışıklıkları giderilmiş ve başlangıçtaki kümelerin tamamı dağılmıştı. Üstelik inflaton alanı potansiyel enerji kasesinin dibine kayarken şişme dönemini kapatmış, hapsolmuş enerjisi ise uzayı bir örnek dolduran bildiğimiz parçacıklardan oluşan bir denize dönüşmüştü. Bundan önceki bölümde kuantum titrenimlerinin galaksilere, yıldızlara ve galaksi kümeleri, yıldız kümelerine yol açtığını söylemiştik. Kuantum titreniminden kaynaklanan minik ama kritik derecede önemli türdeşlik bozukluklarına kadar bir örnek dememiz lazım o yüzden. Çünkü tamamen pürüzsüz değildi. Hala kuantum titrenimlerinden kaynaklanan bildiğiniz gibi madde kümeleşmeleri vardı. Ama uzayın geri kalan bütün bölümünü pürüzsüz gibi düşünebilirsiniz. Toplamda bu kulağa büyük bir ilerlemeymiş gibi geliyor. Şişme yoluyla ulaştığımız sonuç neredeyse maddenin bir örnek dağılımının gözlendiği pürüzsüz bir örnek uzaysal genişleme tam olarak açıklamaya çalıştığımız şeydi. Ve bu da tam olarak zamanın okunu açıklayabilmemiz için gerekli olan düşük entropili durumu bize sağlıyor. Yani şişme kozmolojisi aslında buna da bir çözüm getiriyor. Eğer standart büyük patlama modeline kalsaydık arkadaşlar, orada sanki ince bir ayar yapılmış gibi görebilirdik. Ama şişme kozmolojisi bu bizim ince ayar gibi yapılmış argümanın neden böyle pürüzsüz olduğuyla ilgili açıklama şansı bize sunuyor. Entropi ve şişme. Gerçekten bu anlamlı bir süreçtir ama geriye iki önemli konu kalıyor. Birincisi, şişme patlamasının her şeyi pürüzsüzleştirerek toplam entropiyi azaltması gibi termodinamiğin ikinci yasasını ihlal ettiği izlenimini veren bir fiziksel süreci andıran bir sonuca ulaşmışız gibi görünüyor. Bu bir kavram yanılgısı arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ama e, fikrimizi değiştiriyor tabii ki. İlginç bir şekilde. Yani entropi inanılmaz hızlı bir şekilde artmıyor. Artabileceğinin en az şeklinde artıyor. Ama yine artıyor. Durum böyle olsaydı ya ikinci yasayı kavrayışımız ya da şimdiki mantığımız hatalı olurdu. Gerçekte ise bu iki seçenekten biriyle karşı karşıya kalmak durumunda değiliz. Çünkü şişmenin sonucu olarak entropi azalmaz. Şişme patlaması sırasında aslında entropi artar ama artabileceği olduğu miktardan çok daha az artar. Düzensizlik gene artıyor ama az miktarda artıyor. Şişmede bile. Gördüğünüz gibi şişme döneminin sonunda uzay pürüzsüzce gerilmişti. Ve bu yüzden entropiye, uzayın olası kümeli, düzensiz, bir örnek olmayan yapısıyla ilgili olan entropiye olan kütle çekimsel katkısı çok azdı. Bununla birlikte inflaton alanı enerji kasesinin dibine kayarak hapsolmuş olan enerjisi serbest kalınca tahminen, burası önemli, on üzeri seksen parçacık ve ışınım üretmiştir. Böylesi devasa sayıdaki parçacık tıpkı devasa sayıda sayfaya sahip bir kitap gibi devasa miktarda aslında entropi barındırır. Dikkat edin, üretilen parçacık ve ışınım inflasyon alanı yüzünden olmuştur. on üzeri yükse-, on üzeri seksen tane. Bu yüzden kütle çekimsel entropi azalmış olsa bile bütün bu parçacıkların üretilmesinden kaynaklanan entropi artışı o kadar fazladır ki karşılanacak gibi değildir. İkinci yasadan beklediğimiz gibi gene toplam entropi artmıştır. Ama ki bu önemli bir noktadır, şişme patlaması uzayı pürüzsüzleştirerek ve türdeş bir örnek düşük entropili bir kütle çekim alanı sağlayarak kütle çekimin yaptığı katkıyla yapılabilecek arasında çok büyük bir boşluk yarattı. Burada kuantum titrenimleri hariç dememiz gerekiyor. Onu, o farklı çünkü.
Şişme sırasında toplam entropi arttı ama artmış olabileceği miktarla kıyaslandığında önemsiz denebilecek bir miktarda arttı. İşte bu anlamda şişme düşük entropili bir evren ortaya çıkarmıştır. Şişme sonunda entropi artmıştı ama bu artış hiçbir yerde uzaysal genişlemenin arttığı oranda olmamıştı. Eğer entropiyi arazi vergisine benzetecek olursak, bu New York kentiyle Büyük Sahra'nın karşılaştırılmasına benzer. Büyük Sahra'da toplanacak vergi daha çok olmakla birlikte toplam alanın büyümesiyle kıyaslandığında çok az artmış olur. Şişmenin bitmesinden bu yana kütle çekimi entropi farkını kapamaya çalışıyor. Kütle çekiminin sonradan bir örneklikten çıkardığı her küme, dikkat edin buraya, İster galaksi olsun, ister galakside bir yıldız veya bir gezegen ya da bir kara delik olsun, entropiyi her zaman arttırmıştır. Ve kütle çekimini entropi amacına bir adım daha yaklaştırmıştır. O zaman bu anlamda şişme, göreceli olarak düşük entropili, büyük bir evrenle sonuçlanmış olan bir mekanizmadır. Ve bu yolla sahneyi sonuçlarına şimdi tanık olduğumuz milyarlarca yıllık kütle çekimsel kümelenme için hazırlamıştır. Böylece şişme kozmolojisi zamanın okuna son derece düşük kütle çekimsel entropili bir geçmiş yaratarak bir yön vermiştir. Yine gelecek hala Boltzmann'ın bize söylediği gibi entropinin arttığı yöndür. Bizi çok büyük sıkıntıdan kurtardı kısaca arkadaşlar. Yani eğer şişme kozmolojisi olmasaydı midemizi bulandıracak bir e, şeyle karşılaşırdık. Bu kadar düzenlilik nereden geldi? Ama şişme kozmolojisi gördüğünüz gibi buna yanıt buluyor. İkinci konumuz bölüm altıda zamanın okunun bizi yönlendirmiş olduğu yolda yürümeye devam ettiğimizde görünür hale gelir. Biri yumurtadan onu yumurtlayan tavuğa, oradan tavuğun yemine, bit- oradan bitkiler alemine, güneşin ısı ve ışığına, büyük patlamanın bir örnek almış ilkel gazlarına kadar evrenin evrimini gitgide daha düzenli hale gelen geçmişe doğru izlemiş, her adımda düşük entropi bilmecesini zamanda bir adım geriye ötelemiştik. Şişme genişlemesinin daha da erken bir döneminin büyük patlamanın pürüzsüz ve bir örnek sonucunu doğal bir biçimde açıklayabileceğini ancak şimdi fark ettik. Ama ya şişmenin kendisi izlediğimiz bu zincirin ilk halkasını açıklayabilir mi?
Koşulların bir şişme patlamasının ortaya çıkması için neden uygun olduğunu açıklayabilir miyiz? Bu konu çok önemlidir. Şişme kozmolojisi kuramsal olarak kaç tane bilmece çözmüş olursa olsun bir şişme genişlemesi dönemi hiçbir zaman olmadıysa bu yaklaşım ilgisiz olacaktır. Üstelik evrenin ilk dönemlerine geri dönüp şişmenin gerçekten olup olmadığını doğrudan belirleyemeyeceğimiz için zamanın okunu yönünü seçerken gerçek bir ilerleme kaydedip etmediğimizin değerlendirilmesi şişme patlaması için gerekli olan koşulların ortaya çıkmış olma olasılığını belirlememizi gerektirir. Yani standart büyük patlamanın gözlemsel olarak motive edici olmakla birlikte kuramsal olarak açıklanamayan, çok iyi ayarlanmış bir örnek başlangıç koşullarına bağlı olması fizikçilerin tüylerini diken diken eder. Evrenin ilk dönemlerinin düşük entropili bir durumda olduğunun basitçe varsayılması son derece rahatsız edicidir. Zamanın okunun evrene bir açıklama olmadan zorla uygulanması bir boşluk hissi doğurur. İlk bakışta şişme, büyük patlamada standart olduğu varsayılan özelliklerin şişme evriminden kaynaklandığını göstererek bir ilerleme önerir. Ama eğer şişmenin başlatılması çok özel, son derece düşük entropili başka koşulların varlığını da gerektiriyorsa o zaman başladığımız noktaya maalesef döneriz. Büyük patlamanın özel koşullarını şişmeyi başlatmak için gerekli olan koşullarla değiş tokuş etmiş oluruz ve zamanın oku bilmecesi hala gizemini korumayı sürdürür. Şişme için gerekli olan koşullar nelerdir? Şişmenin inflaton alanının değerinin bir an için potansiyel enerji kasesinin ortasındaki yüksek enerji düzlüğünde minik bir bölgenin içinde takılmasının kaçınılmaz olduğunu da görmüştük. Bu nedenle görevimiz şişme için bu başlangıç durumunun gerçekten ne kadar olası olduğunu belirlemektir. Eğer şişmeyi başlatmanın kolay olduğu ortaya çıkarsa çok iyi bir durumda olacağız. Ama gerekli koşulların ortaya çıkma olasılığı son derece düşükse zaman oku sorusunu, yani topun yuvarlamasını başlatan düşük entropili inflaton alan durumuna bir açıklama bulma görevini zamanda bir adım geriye atmış olacağız. Önce bu konu üzerinde çağdaş düşünüş şeklini çok iyimser bir ışık altında betimleyecek, sonra da öykünün bulanık kalan temel öğelerine geri döneceğim. Arkadaşlar bir dahaki konumuz toplam bütün üçüncü bölüm için son konudur. Şişme kozmolojisi hiç değilse bizi gördüğünüz gibi bazı durumlardan kurtarıyor ama hala yeterli değil. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.